Katılma tepkimelerinden sonra ayrılma tepkimeleri, yani eliminasyon.
Evet. Eliminasyon tepkimeleri diyoruz. Yani zaten ayrılma tepkimeleri katılma tepkimelerinin tersi. Yani ayrılma tepkimeleri sonucu ikili ya da üçlü bağ sahip bileşikler oluşur.
Hı hı. Anladım.
Katılma tepkimesinde ikili üçlü bağ kırılıyordu. Burada da tekrar oluşuyor.
Hı hı.
Bunun için iki karbonlu, en az iki karbonlu atomlar, bileşikler gerekiyor. Eliminasyon reaksiyonlarına nükleofil kullanılıyor ve nükleofil halojene saldırmak yerine hidrojene saldırıyor. Burada.
Terbiyesiz.
Evet.
Evet.
Hidrojeni kopararak harekete geçiyor. Ortam o şekilde başlıyor bozulmaya.
Hı hı. Hı.
Bunun için nükleofil olarak amino, hidroksi gibi zayıf nükleofiller bazik ortamda reaksiyonu tercih ediliyor.
Peki.
Şimdi mesela HX hidrojen halojenür ayrılmasıyla başlayalım. Reaksiyon dehidrohalojenleme olarak da adlandırılabilir. Dehidrohalojenleme. Reaksiyonun aslı şöyle. Mesela elimizde bir etil klorür bileşiğimiz var. Alkil halojenür bu. Kohla reaksiyona girdiğinde baz olarak gördüğümüz kohla. Şimdi buradaki OH geliyor. Klorun bağlı olduğu komşu karbondaki hidrojeni üzerine alıyor. Ve oradaki OH, OH ile beraber H2O oluşturuyor. O klor da artık orayı terk ediyor.
Hı hı.
Ve geriye ne kalıyor? İki tanecik ayrılmış bir hidrojen, bir klor.
Hı hı.
O yüzden arada çift bağ oluşuyor.
Yani şu klor şu hidrojeni kopartıyor. Bunların çift bağ oluşturmasını sağlıyor.
Oradaki OH o hidrojeni kopartıyor.
Ha, buradakini kopartıyor.
O klor da oradan ayrılıyor. Aslında geriye CH2, CH2 kalıyor.
CH2, CH2.
Araya bir tane pi bağ koyuyoruz.
Anladım. Buradan bir azaldı, buraya bir geldi. Olmuş oluyor.
Mekanizma da zaten şöyle. OH hidrojeni aldı. Klorun bağlı olduğu karbonun komşu karbonuna ki hidrojeni aldı. O klor da ayrıldı.
Hı hı.
Geriye şunlar gidince çift bağ koymak kaldı geriye.
Hı hı.
Neden çift bağ koymak zorunda kalıyoruz buraya?
Dörde tamamlamak için.
Evet, 1, 2, 3'tü. 4'e tamamlamak için buraya çift bağ koyuyoruz. H2O ve Cl ayrıldı.
Artı su açığa çıkıyor.
Basit değil mi? Bir şey yok ayrılmada.
Hı hı. Ben bile yaparım.
Yani yaparsınız zaten hocam.
Raşit bile anlarmış.
Şimdi bir başka. Alkil dihalojenür. Dihalojen. İki tane demek istiyorum.
Hı hı.
Sodyum amitle tepkimesi var. Burada NH2 nükleofil olarak davranıyor.
Tamam. Hı hı.
O bromları değil de şöyle yapıyor. Şu iki tane NH2 var fark ettiyseniz. Çünkü iki tane brom var.
Hı hı.
NH2'lerden bir tanesi bir hidrojeni, diğer NH2 diğer hidrojeni alıyor. Ve böylece iki kere gidiş var.
İki tane NH3.
Evet. 2 brom gidiyor. 2 H gidiyor.
Hı hı.
Ortalık iyice boş kaldığı için arada üçlü bağ oluşuyor. Mekanizma şöyle.
Hı hı.
Bir NH2 geldi. Bir H'ı aldı.
Hı hı.
H'ı alınca bir brom ayrıldı mı?
Hı hı.
Tamam. H'ı alınca bu kendisine NH3 haline geldi zaten.
Tamam.
Ve o zaman da burada çift bağ oluştu. Olay bu.
Hı hı.
Bitmedi işimiz. Bir NH2 daha geliyor. O da bromun bağlı olduğu. Şurada bir brom vardı yalnız.
O da bromun bağlı olduğu, yani komşu karbon hidrojenini alıyor. NH3 olarak çıkıyor.
Hı hı.
O brom da oradan ayrılınca mecburen arada üçlü bağ oluşuyor.
Tamam.
Yani hidrojenler de gidiyor, bromlar da gidiyor.
Alkol suç.
Üçlü bağ koymak zorunda kalıyoruz.
Tamam.
İki halojeniniz varsa iki tane pi bağ. Tek halojen olanlardan çıkmalıyorsa bir pi bağ oluşumu var.
Piba yeterli oluyor. Peki. Alkollerden su çekilmesi.
Alkollerden su çekilmesi.
Dehidrasyon.
Dehidrasyon tepkimesi. Alkoller asit ortamda ısıtıldıklarında, 170 derecede ısıtıldıklarında asit ortamda su kaybederek alkene dönüşürler.
Hı hı.
Şimdi buradan bir OH kopacak o zaman. Komşudan da bir H kopacak.
H2 ortaya çıkacak.
CH2 CH2 kalacak. Araya bir pi bağ geldi ve H2O oluştu.
Doğru.
Eten molekülü beraber.
Hı hı.
Reaksiyon mekanizması şöyle. Asit ortamdayız ya.
Hı hı.
Alkolün OH'ındaki oksijendeki eksililik hidrojeni kendine çekiyor.
Hı hı.
Çekti mi? Daha sonra CH2 yani elektron salıcı grup harekete geçerek suyu kendinden koparıyor.
Tamam.
Karbokatyon oluşuyor.
Evet.
O karbokatyondaki şu komşu hidrojen de oraya geçiş yapınca CH2 CH2 bir hidrojen oradan kayboluyor.
Hı hı. Hı hı.
Alken elde ediyoruz. Mekanizmayı yine söylemek zorunda kalıyoruz ama basit hali şöyle, çocuklar da bilsinler. Bir OH buradan, bir H buradan kopacak. H2O olarak çıkacak. Geriye kalan CH2 CH2 oluyor.
CH2, CH2. Evet.
H2SO4 170 derecede alkolden su çekilmesi olayını şöyle bilmek daha mantıklı.
Tamam.
Evet. Burada Zaitsev kuralı var. Zaitsev yazmışlar. Zaitsev olarak düzelttim.
Hı hı.
Zaitsev kuralında şöyle bir olayımız var. Eliminasyon reaksiyonlarında reaksiyonlar kararlı karbokatyon oluşum mekanizması üzerinden yürür. Bu nedenle ayrılan OH veya halojen grubundan sonra oluşacak olan ikili ya da üçlü bağ merkez üzerinde oluşmaya meyleder. Anlaşılmıyor.
Hı hı.
Şunu söyleyelim. Daha demin koh alkol yapmıştık.
Evet.
Koh alkol yaparken OH, şu OH
Karbonun bol oldu. Komşunun komşusuna gidiyordu.
bak şimdi burada bir olay var. OH klorun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan birinden bir hidrojen alacaktı.
Ha, pardon. Komşusuna. Hı hı. Ama hangisinden?
Şimdi bu OH bundan mı hidrojen alsın, bundan mı hidrojen alsın?
Bence çok hidrojen olana gider.
Az hidrojen olanı tercih ediyor.
Tüh. Daha öncekiler çok.
Yani neden? Çünkü şunu demek istiyor Zaitsev, der ki çift bağ yani pi bağı merkezde oluşmak ister, uçlarda değil. Bak 4 karbonlu uçlarda oluşmayalım, merkezde oluşalım diyor.
Hmm. Doğal olarak bu da merkeze yakın olduğu için iki tane hidrojeni var.
Merkez burası, evet. Yani aslında Zaitsev şunu söylüyor.
Tamam.
Klorun bağlı olduğu karbona komşu karbonlardan hidrojen kopacak ama hidrojeni az olandan karbon kopacak.
Hı hı.
Bunu söylüyor.
Tamam.
Merkez öyle oluşur çünkü.
Peki.
O da Cl de oradan ayrıldı. Çok, ikisi de oluşur ama çok bundan az bundan oluşur diyoruz.
Tamam.
Evet.
Örnek.
Burada bir örnek daha var mesela aynı şekilde.
Hı hı.
Su çekilmesi. O daha deminki reaksiyon neydi? Daha deminki reaksiyonda koalkolle kloru çektik.
Zayıf Hı hı.
Su çekilmesi OH bundan kopacak. Komşu karbonlardan da bir hidrojen kopacak anlamına geliyor.
Hı hı.
Hidrojen bundan mı daha çok kopsun, bundan mı daha çok kopsun?
Şundan kopsun.
Bundan, ondan daha çok oluşur.
Pi bağını oluştursun arada.
Bir H buradan, bir OH kopunca H2O. Bunun oluşma ihtimali daha fazla, bundan az oluşuyor diyoruz.
Hı hı. Tamam. Peki.
Şimdi buna bakalım. Bir sorularımıza geçelim hatta hemen. Yukarıda verilen bileşikte hangileri eliminasyon tepkimesi verebilir? Yani bir hidrojen bir de klor ayrılacak.
Verebilir.
Klor ayrılacakken komşu karbondan da hidrojen ayrılmalı. Bu olur.
Hı hı. Evet.
Klor ayrılacakken komşu karbon var mı?
Yok.
Gitti. Eliminasyon tepkimesi vermez.
Yani karbonun komşu karbonu değil mi?
Evet, evet.
Burada karbonun yani klorun komşu karbonu değil.
Klorun bağlı olduğu karbona komşu karbon lazım.
Tamam. Tamam.
Burada da olur mu? Olur.
Orada da olur.
Çünkü bunun komşusu olan bu, bunun komşusu olan bu var.
Çünkü hı, tamam.
Evet. İki tane klor olursa alken elde edersiniz. Ayrılma sonucu. Tek klor olan olursa da alken elde edersiniz. 2-3 oluyor burada cevap.
Tamam.
Basit ayrılma reaksiyonları, eliminasyon reaksiyonları basittir.
Hı hı.
Evet, yeni bir soru var. Yukarıdaki reaksiyon sonucu oluşacak olan Zaitsev ürününü belirtiniz demiş.
Tamam.
Şimdi burada koalkol var. OH klorun bağlı olduğu karbonda hidrojeni olan taraftan hidrojen seçmeli.
Sağdan.
Sağda hidrojen var.
Hı hı.
O zaman OH buradaki bir hidrojeni çekiyor, alıyor. Sonuçta şu kalıyor.
CH2 kalıyor.
Yazalım. CH3C, CH3, CH3, CH kaldı. Çünkü oradan da bir CH2 kaldı.
Çift bağ.
Klor da gitti. Bir de H2O oradan gitti. İşte burası kaldı böyle.
Hı hı. Evet, çift bağ kurması gerek.
Karbon 4 bağ yapacağı için bir klor var ortamda, bir pi bağ geldi.
Hı hı.
Direkt alken olarak elde ettik.
Peki buradaki karbon 1, 2, 3, 4. Tamam.
Tamam, o da tamam.
Peki.
Yeni bir soru alalım. Aşağıda X ve Y ile gösterilen organik reaksiyonlar şunlardır. Su çekilmesiyle propen oluşmuş.
Hı hı.
Ko alkolle Y maddesinden de gene propen oluşmuş, klor çıkmış. X şudur, Y budur, hangileri doğrudur diye şey söylemiş. Şimdi su çekilip de propen oluşuyorsa o ürünün nasıl bir şey olacağı çok belirgin. 3 propen 3 karbonlu alken. Demek ki bu bileşik de 3 karbonlu.
Hı hı. Tamam.
X'siz konuşuyoruz değil mi biz? Hemen alalım. CH3, CHOH, CH3. OH bundan kopacak. Komşu karbonlardan da bir hidrojen koparırsanız reaksiyon sonucu eksi H2O diyelim. OH buradan bir de komşulardan bir tane. Dediğimiz gibi propen yaparız. Ya bu ya bu fark etmezdi.
Hı hı.
Propen ko alkol yapıyorsunuz. Bu alkil halojenür olmak zorunda. Çünkü klor çıkmış içinden. Yine aynı şekilde Y bileşiğine bakalım. CH3, CH, Cl, CH3.
Hı hı.
Propen yapacaksınız. Klor bundan kopacaksa komşu karbonlardan bir tanesinden de hidrojen kopacak.
Hı hı.
Çünkü bu OH boş durmaz. O zaman Cl ve H2O çıktığı zaman ne olacak burada? Bir gene propen oluşumu olacaktır. O zaman söyleyelim şunu.
Hı hı.
X izopropil alkol. Niye izopropil? OH'ın bulunduğu karbon ikinci karbon olduğu için izopropil diyorduk bunlara. Bu da izopropil klorürdür.
Hı hı.
1 ve 2 doğru. Her iki reaksiyonda da ayrılma olmuş.
Tamam.
Tabii ki ayrılmaları görüyorsunuz.
Hı hı.
Hepsi doğru oluyor yani.
Peki.
Bir başka soru. NH2 bu sefer nükleofilik olarak gelecek. Hidrojen alacak.
Hı hı.
1 ve 2 ürünü oluşabilir diyor. NH3 çıkar ve Br gider. Yukarıdaki reaksiyon sonucunda oluşan iki ürünle ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Hı hı.
Şimdi NH2 bromun bağlı olduğu karbonun komşu karbonlarından bir hidrojen almalı. Sizce hangisini almayı daha çok ister?
Şundan. Neden? Ortaya daha yakın.
Çünkü merkezde oluşmak daha iyi bir şeydi.
Hı hı.
Bu çok oluşan ürün, şuradan hidrojen alınsaydı bu az oluşan ürün olacaktı.
Hı hı.
Reaksiyon sonucunda oluşan birinci bileşik ana üründür o yüzden. Çok oluşan ana üründür.
Hı hı.
Kullanılan NH2 nükleofildir. Eksi olan şey nükleofildir.
Hı hı.
Reaksiyonda oluşan ürünler birbirinin yapı izomeridir. Yapı izomeri. Yani bunun ismi 2 büten, bunun ismi 1 büten. Yapı izomeridir.
Hı hı. Yapı izomerliğinin aynı fakat açık formülleri farklı.
Kapalı formülleri aynı. Adlandırılışları farklı.
Tamam.
C4, H8.
Açık formülleri de farklı değil mi?
Açık formülleri de farklı. Aynen.
Tamam.
C4, H8.
Peki.
Devam edelim. Evet. Reaksiyon sonucu su çekeceğiz bundan.
Hı hı.
Oluşacak ürünü belirtiniz. Su çekeceğim zaman bu OH da gidecek.
Hı hı.
Bir de komşu karbonlardan birinden hidrojen gidecek. Bunda hidrojen var mı? Var.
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 Bunda da var.
Bunda da var.
Hepsinde var.
Var. Şimdi
Ama bu uçta olacaktır. Buradan başlıyorduk çünkü isimlendirmeye. Değil mi? 1, 2, 3 diye.
öyle olacak ama şimdi şunu söylemek lazım. Tamam, OH bundan kopacak. Komşu karbonlardan birinden de hidrojen kopacak. Zaitsev derdi ki komşu karbonlarda hidrojen sayısı az olandan hidrojen koparınız.
Hı hı. O zaman bundan.
O zaman buradan kopacak.
Niye? Onda 3 tane.
Hidrojen sayısı daha az. 1, 2, 3 bir tane ona hidrojen bağlı. Buna 1, 2, 2 tane hidrojen bağlı.
Öyle mi?
Tabii.
Ben yanlış hatırlıyorum onu. Tamam o zaman.
O zaman onda bir hidrojen olduğu için OH bundan kopuyorsa bundan bir H var, ondan kopacak. Oluşan ürünü yazalım hemen.
Hı hı.
Şöyle oluyor. Şurada bir tane CH3 var. Buradan da koptu, buradan da koptu. O yüzden orada pi bağı oluşuyor.
Hı hı.
A artı H2O diyoruz.
Tamam.